Merhabalar. Bugün 12. sınıf fizik yazılısı için son videomuzu çekiyoruz. Bunlar dışında çembersel hareket, açısal momentum, eylemsizlik momenti gibi konuları daha ayrıntılı öğrenmek istiyorsanız, bir de çembersel harekette bolca soru çözümünü görmek istiyorsanız, kanalımın AYT oynatma listesine girdiğinizde orada bulacaksınız. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Palme Yayınları sorusu. Dik kesidi şekildeki gibi olan sürtünmesiz eğimli bir virajı dönen otomobilin izlediği dairesel yörüngenin yarıçapı 60 metre kadardır. Buna göre bu durumda otomobilin sürati kaç kilometre bölü saat değerindedir? Eğimli viraj sorularında tek bir formülümüz var. Eğimin değeri tanjant alfa. Kime eşittir? V kare bölü RG'ye. Tanjant alfa kimdir? Bu açının tanjantı karşı dikin komşu dike oranıdır. O da kime eşittir? V kare bölü RG, yani 60 çarpı 10. Şunlar birbirini götürür. 600 karşıya geçer. 1200 bölü 3 eşittir V kare yapar. İşleme devam ettiğimizde 1200'ü 3'e böldüğümüzde 400 yapar. V kare. Her iki tarafın karekökü alındığında V eşittir 20 metre bölü saniye diye buluruz. Kilometre bölü saatten metre bölü saniye çevirmek için ne yapıyorduk? 1000 ile çarpıp 3600'e bölüyorduk. Yani 3.6'ya direkt bölmüş oluyorduk. Şimdi de bunun tersini yapacağız. Yani 20'yi alacağız. Direkt 3.6 ile çarpıp 72 kilometre bölü saat olarak hesaplayacağız. Palme Yayınları sorusu. Kütlesi 1000 kilogram olan bir otomobil 36 kilometre bölü saat hızla yarıçapı 600 metre olan dairesel bir yörüngede şekildeki gibi sayfa düzleminde dönmektedir. Otomobilin O noktasına göre açısal momentumunun büyüklüğü ve yönü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Otomobilin açısal momentumunu onu bir noktasal cisim gibi kabul edip sadece M, V, R'den bulabiliriz. L eşittir. Kütle değeri 1000. Hız değeri 36 kilometre bölü saati metre bölü saniye çevirmek için 3,6'ya bölmemiz yeterli dedik, yazdık. Yarıçap 600 metre. Buradan şöyle bir sonuç çıkar. Şurası 10 yapar.
1 0, 2 0, 3 0, 10'da da 1 0 var. 4, 5, 6. Demek ki 6 çarpı 10 üzeri 6 kilogram metre kare bölü saniye diye bulmuş oluruz. Bunu veren bağıntı nerede var? Hem Adana'da hem de Diyarbakır'da. Şimdi yönünü nasıl bulacağız? Elimizi yumruk gibi yapıp dört parmağımız dönüş yönünü, burada baş parmağımız tabii ki nereye gösterir? İç tarafı gösterir. Buradan anlıyoruz ki içe doğru ve 6 çarpı 10 üzeri 6 yani Diyarbakır. 3, 4, 5 yayınları sorusu. Çay ocağı işleten Alper elindeki tuttuğu çay tepsisini şekildeki gibi düşey düzlemde sabit açısal hız ile döndürmektedir. Tepsinin yaptığı hareketin yörünge yarıçapı 40 santimdir. Buna göre hareket sırasında tepsi üzerinde duran çay bardağının düşmemesi için tepsi en az kaç radyan bölü saniye açısal hızla döndürülmelidir? Soruya sorunun şeklini çizmekle çözümüne başlıyorum. Yalnız şimdiye kadar fizik yazısı çalışmasında merkez kaç kuvvetini kullanmadım. Ama bu soruda kullanmak istiyorum. Nasıl? Uydurduğumuz bir kuvvettir. Tamam. Eylemsizlik kuvvetidir. Tamam. Ama kullandığımızda bir kolaylık var. Dışa doğru merkez kaçı çizeriz. İçe doğru MG'yi çizeriz. Bunlara tam dik olacak şekilde dönüş hızını çizeriz. Şimdi eğer merkez kaç kuvveti MG eşitse ne bardak dışa doğru savrulur ne aşağı doğru dökülür. Bir eşitlik sayesinde dengede bir dönüş yapar. Bu uydurduğumuz kuvveti önce yazarız. Merkez kaç eşittir MG. Merkez kaç kim? M omega kare R. Onu da MG eşitleriz. M'ler birbirini götürür. Omega karenin biz buradan G bölü R olduğunu, yani 10 bölü 0,4 olduğunu. Çünkü yarıçap 40 santimdi. Biz burada metrecisinde 0,4 yazdık. Bu da neye eşittir? Tabii ki 100 bölü 4. Her iki tarafın kare kökü alındığında burada omega, burada ise 5 kalır. Yani 5 radyan bölü saniye kalır ki o da Diyarbakır. Miray Yayınları sorusu. Kaymadan dönerek öteleme hareketi yapan çemberin K noktasının yere göre anlık hızının büyüklüğü V'dir. Buna göre L noktasının yere göre anlık hızının büyüklüğü kaç V'dir? Önce bir durumu açıklamak istiyorum. Şu noktaya göre bu tekerin bütün noktaları aynı açısal hızla döndüğünü kabul edeceğiz.
Ve çizgisel hız açısal hız çarpı uzaklık yarıçap demiştik. Ve açısal hız değişmiyorsa, tekerin bütün noktalarının açısal hızı yerdeki noktaya göre değişmiyorsa o zaman hızla yarıçap doğru orantılıdır. K'nın uzaklığı 2R, L'nin uzaklığı ise R ile R'nin dikten hipotenüsü yani kök 2R'dir. Eğer 2R uzaklığında V kadar hız oluşuyorsa o zaman kök 2R uzaklığında ne kadar hız oluşur dediğimizde biz buradan Vx'i mutlaka V bölü kök 2 diye buluruz. Miray Yayınları sorusu. K cismi şekildeki silindirin yan yüzeyinde omega açısal hız büyüklüğüyle düşmeden ancak düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. K cismi ile silindirin arasındaki sürtünme katsayısı 0,25 ve silindirin yarıçapı 2,5 metredir. Buna göre K cismin frekansı kaç saniye üzeri eksi 1'dir? Tam bu noktada cisme etkiyen kuvvetler yukarı doğru sürtünme kuvveti, aşağı doğru cismin ağırlığı, bir de tepki kuvveti, normal kuvvet N. Burada N ne görevi görüyor? Merkezcil kuvvet görevini görüyor. Yani M omega kare R'yi. Şimdi ben sürtünme kuvvetini kime eşitleyeceğim? Mg'ye eşitleyeceğim. En azından birbirine eşit olmalılar. Sürtünme kuvveti K çarpı N'dir. O da mg diye yazarız. Burada N tepki kuvveti, yani yüzeyler arasında dik etkileşme kuvveti. Öyleyse K çarpı N yerine M omega kare R eşittir mg yazabiliriz. M'ler birbirini götürür. Verilen değerleri tek tek yazıyorum. Sürtünme katsayısı 0,25. Omega kareyi bilmiyoruz. R 2,5 eşittir 10. Omega karenin tek başına bırakıldığında 10 bölü 2,5 çarpı 0,25'i düzenlersek 10 bölü 25'in karesi çarpı 10 üzeri eksi 3 diyebilirim. Ve buradan da 10 üzeri 4 bölü 25'in karesi yazarım ki her tarafın karekökü alındığında 100 bölü 25'i yani 4'ü bulurum.
4 açısal hız anlamına geliyor. Henüz daha soruyu bitirmedik. Omega kimdi? 2 pi f'ti. Ben burayı 4 bulduysam şurada 6 olduğuna göre f'i 2 bölü 3 diye bulurum. Birer Yayınları sorusu. Yarıçapı 12,5 metre olan içi boş küreye sabit V açısal hız büyüklüğü ile Z ekseni etrafında O merkezli düzgün çembersel hareket yaptırılmaktadır. Bir cisim H eşittir 20 metre yüksekliğinden şekildeki gibi ilk hızsız bırakıldığında küre üzerindeki K deliğinden girip aynı doğrultuda K deliğinden çıkıyor. Buna göre kürenin açısal hızının büyüklüğü en az kaç radyan bölü saniye olur? Bu noktadan K noktasına gelene kadar serbest düşüyor. Serbest düşmede H eşittir 1 bölü 2 GT kare, yani yer değiştirme formülünü kullanarak ne kadar zamanda düştüğünü buluruz. H eşittir 1 bölü 2 G demek 5 demek. T kareyi bilmiyoruz. Buradan H'ı eğer 20 metre alırsak T'yi buradan kesinlikle 2 saniye diye buluruz. Bir de bu noktadan tam aşağıdaki delikten çıkana kadar ki yolu alıp serbest düşme dersek bu kez H yüksekliğimiz 45 metre olur. Çünkü 12,5 12,5 toplam 25, üstteki 20 ile 45, bu da eşittir 1 bölü 2 GT kare. 1 bölü 2 G 5'ti T kare. Buradan da T'yi kesinlikle 3 saniye diye buluruz. Demek oluyor ki cisim bu noktadan girip şu noktadan çıkana kadar 1 saniye geçmiş. Yani 2 saniye ile 3 saniye arasındaki 1 saniyede geçmiş. Öyleyse bu delikte şu yolu alarak buraya 1 saniyede gelmiş. Bu dönen cisim için yarım periyottur. Demek ki yarım periyot 1 saniye. Öyleyse tam periyot 2 saniye yapar. Bizden omega'yı istediğine göre 2 pi bölü t, o da 6 bölü 2 saniyeden 3 radyan bölü saniye diye buluruz ki o da Edirne'dir. Bilgi Sarmal Yayınları sorusu. Sürtünmesiz yatay bir masa üzerindeki M kütleli cisim ile 3 kilogram kütleli K cismi ipin uçlarına bağlanarak şekildeki sistem kuruluyor.
M kütleli cisim 2 metre yarıçaplı yörüngede T eşittir 2 saniye periyotla düzgün çembersel hareket yaptığında K cismi dengede kaldığına göre M kaç kilogramdır? Yukarıdaki M kütleli cisim düzgün çembersel hareket yapabildiğine göre içe doğru çeken ip gerilmesi mutlaka merkezcil kuvvet kadardır. Öyleyse verileri biraz yazalım. M kütleli cisim V çizgisel hızını nasıl yapıyor? 2 pi r bölü t ile hesaplayabiliriz. Şimdi hız değerini bulalım. 2 pi 6 ise R 2 ise periyot da 2 ise buradan hızı 6 metre bölü saniye olarak buluruz. Getirip burada yerine yazalım. M kütlesini bilmiyoruz. Hızın karesi 36. Yarıçapa 2 dedik. Buradan 18 M'i elde ettik. Bu merkezcil kuvvet madem ki T gerilmesine eşit, o zaman buradaki T gerilmesi de 18M olmalı. O da 3 kilogramlık cismin 30 Newton'luk ağırlığına denk gelmeli. Yani 30 eşittir 18M. Buradan M'i 30 bölü 18 buluruz ki o da payı da paydayı da 6'ya bölerek 5 bölü 3 diye sorumuzu çözeriz. Palme Yayınları sorusu. Kütleleri M1, M2 ve M3 olan 3 gezegen şekildeki gibi aynı hizaya geldiklerinde M2 kütleli gezegene uygulanan kütlesel çekim kuvvetlerinin bileşkesi 0 oluyor. M1 bölü M3 9 bölü 4 olduğuna göre şekilde gösterilen uzaklıkların oranı kaçtır? M1 kütleli gezegen M2 kütleli gezegeni diyelim ki F kuvvetiyle çeksin. M3 kütleli de F kuvvetiyle çeksin. O zaman M2 kütleli cisme etkiyen kuvvet 0 olur. İşte ben o eşit çekim kuvvetlerini yazmak istiyorum. M1 kütleli M2 kütleliye uyguladığı kuvveti nasıl yazacağız? Gravitasyonel sabit birinci kütle, ikinci kütle bölü ara uzaklığın karesi. İkinciyi yazmak istiyorum. M2 kütlesi çarpı M3 kütlesi gravitasyonel sabit bölü D2'nin karesi. Şimdi burada M2 kütlesi ve G direkt ortadan kalktı. M1 kütleli gezegenle M2 kütleli gezegenin oranı da 9 bölü 4'müş. Öyleyse ben 9 bölü D1'in karesi eşittir 4 bölü D2'nin karesini rahat rahat yazabilirim.
Buradan da D1'in karesi bölü D2'nin karesini 9 bölü 4 her iki tarafın karekökü alındığında 3 bölü 2 diye sorumuzu çözebiliriz. Palme Yayınları sorusu. Uzunluğu 36 santim olan basit sarkaç sisteminde şekilde görüldüğü gibi bir çivi K noktasına çakılı iken tüm salınımın periyodu T1. Çivi L noktasındayken tüm salınımın periyodu T2'dir. Buna göre T1 bölü T2 oranı kaçtır? Bu soruda oransal bir cevap istediği için buradaki santimetreleri metre kabul ederek yapacağım. Çünkü birbirine oranlayınca birbirini götürecektir. Bizim için önemli olmayacaktır. Periyodun ana formülünü yazalım. Periyot eşittir 2pi kök içinde L bölü G. Burada periyot uzunluğun köküyle doğru orantılı. Mesela sadece 36 metre olsaydı ipin boyu bunun köküyle doğru orantılı, yani 6T gibi bir periyot çıkardı bu boy için. Sadece 9 metre olsaydı bu kez 3T çıkardı. Sadece 4 metre olduğunda da 2T çıkardı. Şimdi nasıl yapacağız? Bu sistemin periyodunu 2 bulduğum periyodun ortalamasını alacağım. Aritmetik ortasını. Yani T1 denilen şey o ikisinin aritmetik ortası. 6T artı 3T bölü 2. T2'yi hesaplayalım. Yine burada bulduğum değer 6 ile en son bulduğum 2T arasında aritmetik orta alacağım. 6T artı 2T bölü 2. Taraf tarafa bölersem. Üstte sadece 4,5 sayısı, altta da sadece 4 sayısı kalır. Yani aslında 9 bölü 8 diye pratik olarak bu soruyu çözeriz. Palme Yayın Evi sorusu. Şekilde görüldüğü gibi kütlesi 1,8 kilogram olan R yarıçaplı düzgün bir disk merkezinden geçen eksen etrafında sürtünmesiz dönme özelliğine sahiptir. Diske sarılmış ipin ucuna 0,1 kilogram kütleli cisim asılarak serbest bırakılıyor. Cisim h eşittir 1 metrelik yol sonunda hızı kaç metre bölü saniyedir? M2 kütleli cisim h kadar aşağı indiğinde bir potansiyel enerji kaybeder. Onun bir kısmını kendisi kinetikte kullanır.
Diğer kısmını da diske dönme kinetik enerjisi olarak verir. O da nedir? 1 bölü 2 I omega kare. İşlemin değerlerini yazmak istiyorum. M2 0,1 kilogram çarpı 10 çarpı 1 metre aşağı indiğini söylüyor. 1 bölü 2 çarpı 0,1 kilogram çarpı V kare artı 1 bölü 2'yi yazdık. I değeri yerine 1 bölü 2 M1 1,8 çarpı R kare. Omega kare yerine de V kare bölü R kare yazabiliriz. Burada R kareler birbirini götürür. İşleme devam etmek istiyorum. Şu kısım 1'e karşılık. Şu kısım 0,05 V kare artı 1 bölü 4 çarpı 1,8 V kare diye bu şekle getirebilirim. 0,05 V kare artı 1,8'in dörtte biri 0,45 V kare. Bu ikisinin toplamı tam yarım V kareye. O da 1'e eşit. Demek ki V karemiz 2, V değerimiz de kök 2 metre bölü saniye çıkar ki o da Adana diye soruyu çözeriz.